Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. İşten geldim. Bugün hızlıca sizinle çok lezzetli tek bir menü yapacağız. Tek bir çeşit yemek yapacağım. Geç geldiğim günler tek yapıyorum. Yanına işte ayranıdır, salatasıdır o tarz yapıyorum. Ama erken gelirsem iki çeşit, üç çeşit yemek yapıyorum ve bu ertesi güne kalıyor. Benim için de aslında büyük bir avantaj oluyor. Ama bugün sizinle hem çok kolay hem de bizim çok sevdiğimiz bir yemeği yapacağım. Yanına da farklı bir cacık tarifi yapacak enişteniz. Neyse, şimdi yemeğimi söyleyeyim ben size. Belki bilenleriniz vardır. Belki bu isimle değil de farklı isimle bilenleriniz vardır. Ben bugün menü olarak pirinç lepesi yapacağım. Domatesli pirinç pilavı diyenler var. Meyhane pilavı diyenler var ama onu genelde bulgur tarzına diyorlar. Ben bunu pirinçle yapıyorum. Lepe halinde oluyor, böyle yumuşak yumuşak oluyor ama çok lezzetli. Bir de sizinle bugün Rum cacığı, yanlış hatırlamıyorsam Rum cacığı yapacağız. Başlayalım o zaman. Şimdi önce size gerekli malzemeleri söyleyeyim. Soğanım, yeşil biberim, kırmızı biberim. İsterseniz normal domates, isterseniz konserve. Ben konserve kullanıyorum. Ve bunlara ilaveten de pirinç. Ben şimdi bunları küçük küçük önce soyup sonra doğrayacağım. Daha sonra da önce soğanını, biberlerini kavurup üzerlerine domatesimi ekleyeceğim. Çünkü domatesim konserve olduğu için pişmiş sayılıyor. Onu ekleyeceğim. Ondan sonra da suyunu ekleyip pirincini ekleyeceğim. Şimdi bunu soyuyorum. Soğanlarımı doğradım, biberlerimi de doğradım. Bu arada soğanlarım kavruldu. Şimdi sıra biberlerimde. Biberleri de kavuracağım biraz, öldüreceğim. Daha sonra da domatesi dediğim gibi içine ekleyip biraz da onu kavurduktan sonra suyunu ekleyip pirincini ekleyeceğim. Ve baharatlar tabii bu arada. Altını açabilirim ben bunu çünkü biz acıktık. Dediğim gibi bugün çarşıda işlerimiz vardı. Biraz geç geldik eve. O yüzden biraz hızlı bir yemek menüsü olacak. Şimdi cacığı da yapmaya başlarım. Ama bir dakika, cacığı ben yapmayacağım. Cacığı Musa Bey'e yaptıracağız. Onu bekleyeyim. O yapar cacığı. Tamam. Bu kavrulsun güzelce.
Şimdi benim yemeğim orada kavruluyor. Musa Bey de bize cacık yapıyor. Ne cacığıydı?
Rus cacığı.
Rus değil. Rum.
Rum cacığı.
Nasıl yapacağım biliyorsun değil mi?
Ala ne? Alacalı.
Neye takıldı biliyor musunuz? Bunu nasıl soyayım dedi. Dedim ki alacalı pijamalı.
Alacalı pijamalıymış arkadaşlar.
Yani hayır, aslında sen bir dolu bir boş soyacaktın.
Bunun soyum şekli.
Bak soymayacaksın oraları.
Ya ben soyarım, tam soyarım. Alacalı pijamalı ne? Pijamalı ne?
İşte nasıl soyayım nasıl soyayım? Ben dedim ki bak böyle soy.
Bir yaşıma daha girdim.
Güle güle ya soyamadı.
Alacalı pijamalı.
Gülmekten soyamadı şu anda.
Alacalı pijamalı diye soyma şekli mi olur ya Allah için?
Ya olmaz mı? Neden olmasın?
Ya soyma normal soyarsın böyle.
Bu da güzel koktu vallahi. Ben bunun suyunu da ekleyeceğim.
Pijamalı salata. Salatalık.
Salata değil o.
Pijamalı salatalık.
<laughs> Gülme gülme, niye gülüyorsun? Bak elimde sıcak su var.
Ya bak gerçekten yani ben çoğu şey böyle antik kuntik lafları bilirim ama bunu ben senden ilk kez duyuyorum.
Ha.
Vallahi bak antik kuntik lafları nasıl bildiğimi bilirsin.
Gerçekten mi? Bilirim.
Ama ben bunu ilk kez duyuyorum. Alacalı pijamalı. Daha unutmam. Bu alacalı pijamalı salatalıklarımız.
Bu bana yeter.
Tanıştırayım. Alacalı pijamalı.
Ya dalga geçme. Şimdi bunun suyunu ekledim, pirincini ekleyeceğim.
Alacalı pijamalı.
Bu arada baharatlarını koydum. Salçasını, pul biberini, tuzunu.
Bunları böyle ortadan ikiye
Ben bunun sosunu hazırlayayım mı?
bölüyoruz.
Şimdi bu Rum cacığındaki olay...
Kaşıkla alayım mı?
Evet. Rum cacığındaki olay... Rum cacığındaki olay söyleyemedi. <laughs>
Bunun içindekini
Sıvı yerini almak.
çekirdek.
Evet. Öyle yapma. Onu nereye alacağım?
Tabak ver.
Kase vereyim. Bir dakika dur.
Pijamalı salatalıklarımız kendini bıraktı.
Heh. Şimdi bunu böyle aldık ya. Buna sos yapacağız. Ya gülme. Aa, hala gülüyor. Bu kadar komik miydi?
Şu pijamalı <laughs> salatalıklarının düştüğü hallere bak.
Aşk olsun sana.
Tamam tamam.
Dalga geçiyorsun benimle.
Pijama salatalık diye bir şey daha yeni duydum.
Komik mi? Ya hani İmam Bayıldı'yı böyle derler ya, pijamalı alacalı. Pijamalı değil mi? Ben mi yanlış biliyorum acaba ya?
Vallahi ben daha ilk kez duydum hoş <laughs> yani. Gerçekten yanlış biliyorsan yani şu anda.
Rezil oldum. Yok ya, alacalı soy derdi işte annelerimiz falan.
Bu yemek hazır. Bu yemek bu kadar kolay.
Hiç çıkmıyor ya.
Ama lezzetli değil mi Musa?
Bayılıyorum o yemeğe.
Musa çok beğeniyor.
Vallahi bayılıyorum ona.
Şimdi bunun altını kapatalım lafa bak. Hafif açıp ağzını kapatalım. Nasıl kapatmıyor? Emin olamadım taşar diye.
Alacalı salatalıklarımız. Salatalıklarımız var. Alacalı, alacalı, alacalı.
Aa!
Pijamalı.
Ne kadar şey oldum bugün. Yaramaz. Şimdi bu cacığın yağını yakacağım ben. Biraz nane ve pul biberle.
Bunun neresini yiyecek Emine, kurban olayım.
Bak sen demedin mi tamam hadi deneyelim deneyelim diye.
Rum muydu?
Evet. Rum cacığı.
Buradaki cacıklar bitti. Rum'a gittik.
Şimdi ben bu Rum cacığımın bir dakika duracağım.
Şimdi bunları şöyle
Ay şeklinde, yarım ay şeklinde.
pijamalı yarım ay mı oluyor sonra? <laughs>
Bak. Ya bak.
İnce mi kalın mı?
Kalın pijamalı.
Kalın pijamalı salatalıklarımızı doğruyoruz.
Biraz da zeytinyağı ekledim. Böyle güzel.
Ve şekilli şükürlü bir şey mi olacak? Böyle.
Evet.
Vay pijamasız kaldılar. <laughs> Ama onu araştıracağım ama gerçekten.
Aa yeter ama. Şimdi öğrenirim ben onu, dur.
Bu.
<laughs> Ne yapıyor? Bu yağ yandı, tamam mı? Bunu üstüne yakacağım sosun. Anladın? Bu tamam. Şimdi sosunu hazırlayayım mı ben?
Hadi hazırla. Her şeyi benden bekleme.
Tamam. O zaman yoğurt ve mayonez.
Yoğurt, mayonez, samırsak mı?
Tuz. Sarımsak.
Samırsak.
Ya öyle deme. Tövbe estağfurullah.
Sarımsak.
Aa!
Ne oldu ki? Bunu kapatıp onu mu açtın? Ona kapatıp bunu mu açmışsın?
Ya of! Allah'tan bir şey olmadı. Diyorum ki koku gittikçe yoğunlaşıyor.
Ya yönümü dönmeye gelmiyor ya.
Acaba neden yoğunlaşıyor?
Vallahi yönümü dönmeye gelmiyormuş.
Tövbe tövbe.
Ya şuraya azıcık bakmadım yani.
Ama bak sırf sen istiyorsun diye bugün bu yemeği yaptım.
Vallahi çok güzel o ya. Çok hoşuma giden bir yemek.
Şimdi.
Şimdi tam pijamalı oldu bunlar.
Evet. Hadi bir tane de şey getir.
Ne?
Sarımsak getir dışarıdan. Ben de. Su koymuyoruz bu cacığa. Yani bizim cacıklardan ayrı yönü. Bir su koymamamız, bir de mayonez eklememiz. Aldın mı?
Sanki meze gibi bir şey ya.
Aynen ama bence güzel bir şey yani.
Bu da pijamalı sarımsaklarımız.
Ya yeter ama artık gerçekten.
Gerçekten bak ilk kez duydum öyle bir şey. İnşallah doğrudur.
Doğru. Bu salatalığın içini de bir şeyde değerlendir.
Sarımsaklarımız. Değerlendiririz onu ki. Yoğurt dök.
Ay bak çok güzel göründü.
Azıcık da su. Al sana Türk salata, Türk cacığı.
Cacık.
Yeterli mi bu kadar diş?
O çok bile ne yapacaksın? Uyuruz şimdi.
Onun poşetini de attım çöpe. Tarifini vermiyor musun?
Verdim ya.
Verdin mi? İyi bakalım.
Biraz yoğurt. Yani göz kararı her şey. Sonra şey.
Pijamalı salatalıklarımız.
Salatalık. Mayonez. Ay acıktım.
Mayonez.
Cacık diyorum.
Sarımsak.
Sarımsak. Tuz. Üzerine de böyle yağ yakıyorsunuz. Pul biberli, naneli bir yağ yakılıyor. Şimdi ben tuzunu atacağım bunun. Hadi sene.
Ne yapayım?
Sarımsak.
Sarımsakları mı? Ben bunu hiç soymayı sevmiyorum. Geçen şey yapıyorduk.
O yüzden zaten uğraşıyorum.
Adam elinize alın dedi. Geçen izlediğimde. Şöyle yaptı. Bir tane daha alayım.
O taze sarımsak da geçerli olmasın.
Hı?
Yapma, ne yapıyorsun orada?
Sosyal medyada her gördüğünüze inanmamanız lazım işte. Olmadı.
Bunu geçen hafta yaptığın yemek tarifinde kanıtladık.
Ne? Yok canım, çok güzeldi o tavuk.
<laughs>
Şimdi ballı tavuk yapacağım size. Gerçekten ballı tavuk.
Aç kalacaktık da Allah bizi korudu.
Bildiğimiz bu tavuklara bal dökeceğim. Bildiğimiz bal dökeceğim ben.
İşte diyorum ya, geçen haftakilere doyamadık.
Çok büyük bir sürpriz yemek geliyor. En kısa zamanda. Ballı tavuk.
Geçen biri yazmış ki Musa abinin denediği tarifleri bize de verir misiniz? Ocağınızı incir ağacı mı dikelim?
Bak
<laughs>
yok gerçekten bak, ballı tavuk hayalimde canlandıra canlandıra şu anda yapıyorum. Gerçeğe dökeceğim.
Ya <laughs> geçen hafta <laughs> bir tavuk yaptı.
Aslında büyük bir
Allah'ım, buradan her yerden yağ akıyor.
ama çok güzeldi tavuk.
Ve yaklaşık 2 gün evden kokusu çıkmadı. Doğruyu konuş ama neden <laughs> yalan söylüyorsun?
Güzel değil miydi?
Ya yani.
Ha, yapmıyorum ha.
<laughs> Ya gel gel tamam. Ben onu doğramayı hiç sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Ya şimdi eğri oturup doğru konuşalım.
Tamam.
Benim fırın tarifim daha güzeldi.
Tamam, bu sefer milleti topla, herkes çağır.
He.
Musa ballı tavuk yapacak size de. Tamam mı?
Tamam.
Güzel bir tavuk ziyafeti vereyim herkese.
Tamam.
Herkes puanlasın, bak gör.
Tamam. Bakalım bakalım nasıl olacak.
Çok tehlikeli bir iş sanki ama. Herkes aç kalırsa.
Lahmacun söyleriz. <laughs> Ne yapalım?
Kaç tane istiyorsun?
2 tane yeter.
Eziyorum.
Evet. Ondan sonra da bana ver. Cacığımız hazır olsun dostum. Yemeğim hazır arkadaşlar. Bu pirinç lepem ve rum cacığım. Cacık çok güzel. Kesinlikle deneyin. Biz çok beğendik. Tadına baktık bu arada. Böyle masamız hazır. Şimdi sadece sularımızı ilave edeceğim ve yemeğimizi yiyeceğiz. Biz yemeğimizi yedik. Ben masamı topladım. Bulaşıklarımı makineye yerleştirdim ve çayımı koydum. Ama şimdi yapmam gereken iş var. Ne diyecek olursanız da ben vestiyerimdeki ayakkabılığımı daha kışlıktan yazlığa geçirmedim. Yazlıkları alıp kullanıyorum ama üst üste üst üste o kadar karıştı ki. Bugün onu yapacağım akşamdan çünkü yarın sabah temizlik yapacağım. Bu arada hani oraya pislik vesaire dökülürse dökülsün diye bugün akşam onu halletmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi ayakkabılık darmadağın. Hala kışlıklar duruyor. Çünkü yazlıkları kutularından çıkartıp kullandım ama bir türlü ona fırsat bulamadım.
Hatta şimdi size de gösteririm. Oraya böyle ufak bir düzenleme yapmam gerekiyor. Onun içinde böyle serili şeyler var. Ne denir? Serili örtüler var. O örtüleri alacağım işte. Onları yıkarım. Onları yıkarım artık, bugün akşam kurur. Ben yarın sererim onları. Ama içini temizledikten sonra onları sermeye de bir şey kalmaz. Şimdi sizinle gidip orayı temizleyelim hadi. Şimdi size ayakkabılığımın bu vahim durumunu göstereceğim. Bakın. Hadi şurası neyse. Orada pek bir şey yok ama buralar, hele de şu en alt aşırı karıştırmışız. Dün de şu kafama düştü. <laughs> Ayakkabı alıyordum. Bir anda geldi. Kafama düştü. Şimdi ben burayı güzelce bir boşaltacağım. Yıkanması gerekenleri yıkayacağım. Kaldırmam gerekenleri de direkt kaldırıp yazlıklarımı çıkartacağım. Çünkü yazlıklarımı temizleyip kaldırmıştım. Resmen akşam akşam başıma iş aldım. Bakar mısın? Çok karıştı. Şimdi burada giymediğim ayakkabılar var. Onları seçeceğim. Ayıracağım. Bu rafı da tek tek sileceğim hepsini. Tekrardan yazlıklarımı yerleştireceğim buraya da. Kışlıklarımdan da kaldıracaklarımı kaldırıp ayıracaklarımı ayıracağım arkadaşlar. Ayakkabılığımın temizliği bitti. Biraz önceki görüntüden eser bile yok. Bakın. Bu üst kata kutularla birlikte abiye ayakkabılarımı ve kullanmadığım çizmelerimi koydum. Sadece iki tane botum dışarıda kaldı. Burada günlük kullandıklarım var. Yine günlük ayakkabılarım. Spor ayakkabılarımdan birkaç tanesini de makineye atacağım. Yıkanacak, ayırdım onları. Eşimin ayakkabıları, terliklerimiz. En altta da yağmur çizmem var benim. Hemen şuraya en üstte de çizmelerimi koydum. Çünkü sığmıyor bu dolaba. Dolap kısa geliyor. Hemen yine yan tarafında da burada da üstte erkek içeri terliklerimiz var. Bu kutunun içinde gerekli evraklar falan var. Burada motor için kullandığımız eşimin ceketi, benim ceketim, spor çantam. Burada günlük puflarımız, panduflarımız ve günlük içeri terliklerimiz var. Bu kadar. Temizlik bitti artık.
Ben işlerimi bitirdim. Balkona çıktım. Çayımı aldım. Keyif yapacağım artık burada. Bu arada o yerlere pislikler dökülmüştü. Oraları tamamen süpürdüm ama çok derine inemedim. Çünkü saat bayağı geç oldu. 11.30-12'ye geliyor artık. O yüzden artık yarın detaylı bir temizlik yaparım Allah izin verirse. Vlogumu burada kapatacağım. Umarım buraya kadar izleyip beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.